Bittim gözün aydın.
Anladığınız üzere bu videoda bitenleri konuşacağız. Cosmed'in rolonunu bitirdim. Bunun içerisinde alfa arbutin, A H A, P H A ve niacinamide var. Temiz içerikli güzel bir rolon. Herhangi bir kokusu yok. Terlemeyi önlemiyor ama ter kokusunu çok güzel bir şekilde önlüyor. İçeriğinden dolayı da beyazlatmaya da yardımcı oluyor. The Fair'in biyotin serumu. Bu biten üçüncü şişem. Benim saçlarım çok fazla dökülüyor ve dökülmeler üzerinde etkisini gördüğüm serumlardan bir tanesi. Ben bu güneş kremini çok seviyordum. Isntree'nin hyaluronikli güneş kremi. Çok güzel emiliyor. Gözleri yakmıyor. Yağlı bir hissiyat bırakmıyor. Ben de sivilce de yapmadı. Armani'nin duş jeli, bunu özel olarak almadım. Parfümün yanında hediye olarak gelmiş. Parfümüyle birlikte kullandığınızda inanılmaz kalıcı oluyor. Ve ben bunu akşamları kullandığımda sabah hala vücudumda kokusu oluyor. Ben My Way'in kokusunu da çok seviyorum. Güzel bir duş jeliydi ama çok parfümlü. Dalba'nın sprey serumunu bitirdim. Bu benim çok sevdiğim bir ürün. Çift fazlı bir ürün. Cilt bakımı yapmaya üşendiğim zamanlarda direkt bu ürünü sıkıyordum yüzüme ve üzerine sadece nemlendirici sürüyordum. Cildi çok güzel nemlendiriyor ve çok güzel bakım yapıyor. Round Lab Doctor serisinin yüz yıkama jelini bitirdim. Evet, güzel bir yüz yıkama jeli. Cildi çok güzel temizliyor ama yüksek fiyatlı, almam. Kane ya da Kayne markasının nemlendiricisini bitirdim. yetmiş mililitre bir nemlendirici ve o kadar uzun süre gidiyor ki içerisinde yeşil çay var. Cildi çok güzel sakinleştiriyor. Genelde böyle asit rutinleri yaptığım zaman kullanıyordum. Jel dokulu. Yağlı ciltlerin çok seveceği bir krem. Bioderma'nın Sensibio yağ bazlı temizleyici yapısı incecik, gözü yakmıyor, buğulandırmıyor, ciltte herhangi bir sivilce yapmıyor. Sadece yüz elli mililitre ve açıldıktan sonra altı ay ömrü var. Bir tık da yüksek fiyatlı kaldığı için açıkçası tekrar almadım. Ama indirim zamanlarında tekrar alırım. Lancome'un güllü toniğini bitirdim. Bu bitirdiğim ikinci kutusu. Ben bu toniği çok seviyorum. Cildi çok güzel sakinleştiriyor, çok güzel nemlendiriyor. Ben gül kokusu sevmeyen birisiyim ama bunun kokusu beni hiç rahatsız etmedi. Yapısı, hissiyatı o kadar güzeldi ki büyük boyunu da almak isterim ama şu an çok yüksek fiyatlı. L'Oreal'in teleskopik maskarasını bitirdim. Çok sevdiğim bir maskaraydı ama panorama çıkana kadar bunun papucu dama atıldı. E, fırçası çok güzel, ince bir fırçası var ve kirpikleri bence çok güzel uzatıyor. Bitirdiğim ürünler bu şekildeydi. İçinde kullandıklarınız varsa sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Hoşçakalın.